Erhan Başkanım, Sayın Sayın Belediye Başkanımız, Sayın Kadın Kolları Başkanımız ve teşkilatımızın güzel mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Sayın Bakanımızı Oltu'muza teşriflerini kutluyoruz. Teşekkür ederim öncelikle geldiğiniz için.
Razı olsun, sağ olasın.
Ee, ben fazla lafı uzatmadan belediye başkanımıza sözümü veriyorum. Ondan sonra Sayın Bakan direkt o zaman.
Yani şey yapalım, buradan da belediyeye gideceğiz. Bir kahvede oturalım, olur mu?
Tamam olur.
Kahvede oturalım. Değerli dostlar, değerli arkadaşlar. <clears throat> Bu şeydir, seçimin olmadığı böyle rahat zamanlarda gezmek, dolaşmak daha kolay. Ee, bugün özellikle Şenkaya'ya, şey, Kosor'da pazar var. Ee, Oltu'da o kadar sıkıntı olmuyor ama Kosor'da, şey, Şenkaya'da seçimi kaybetmiş olmanın bir şeyi de var, böyle bir mahcubiyeti de var. Bugün burada da bunu yapacağız. Ee, mühim olan sadece bir şey isterken bir araya gelmek değil. İstemediğinizde, yani oy istemediğinizde, bir talepte bulunmadığınızda insanların ayağına gitmek, onlarla hasbihal etmek bence çok daha güzel değil mi? Güçlü duruşu, Cumhur İttifakı'nın her türlü dışarıdan şeylere dağıtalım bunları birbirine. Gelmiyorsan beni arama. Yeter bu bizim şişkodan da kurtuldum. Topla sen niye çadırın altında oturuyorsun abi? Sayın Vekilim hoş geldiniz. Hoş bulduk. Abi selamlar. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Görüşürüz inşallah. Kolay gelsin. Ya. Nereye götürdüler bizi? Hoş geldiniz. Böyle rahat zamanda, rahat zaman dediğim böyle seçim yok, bir şey yok, muhtar seçimi yok, belediye seçimi içine dolaşıyoruz. Bazen merkezde kalıyoruz. Hem hasbihal edelim, hem ana kademeye, hem gençlik, hem kadın.